Merhaba arkadaşlar, ben Lotren. Bu videoda sizlere Instagram'da çalınan hesabınızı kurtarmanız için bazı bilgiler vereceğim. İlk konumuz Instagram hesabınızı nasıl çalıyorlar? İkinci konumuz Instagram hesabınızın çalınmaması için ne yapmalısınız? Üçüncü konumuz ise çalınan Instagram hesabınızı nasıl kurtarırsınız? Bu üç konu için video ilerleme çubuğunda konuları belirteceğim. Zamanı olmayan kişiler istediği konuyu izleyebilir. Instagram hesabınızı çalabilmeleri için sizin bizzat size yolladıkları linke tıklamanız bazen yeterli olabiliyor. Bazen de linke tıkladıktan sonra kendiniz şifrenizi vererek hesabınızın çalınmasına neden olmuş olabiliyorsunuz. Hesabı çalan kişiler hesabı genelde İngilizcesi phishing olan, Türkçesi oltalama olan yöntemle çalıyorlar. Bazı kişilerin hayal ettiği gibi veya filmlerde, dizilerde olabildiği gibi birkaç tuş kombinasyonu ile hiçbir hesabı kimse çalamaz. Hackerların bir hesabı çalabilmeleri için kurbanın yardımına ihtiyaçları var. Bunun için de sosyal mühendislik yöntemleri var zaten. Instagram hesabınızın çalınmaması için en net çözüm mümkün olduğunca hiçbir linke kim yollarsa yollasın tıklamamak. Hiçbir yere hesap bilgilerinizi yazmamak. Hesabı çalan kişiler hesabı genelde bir döngü şeklinde çalıyorlar. Ve çaldıkları hesapların mesajlaştığı kişilere de link gönderiyorlar. Linki gönderdikleri kişiler de yakını gönderdiği için güvenerek tıklıyorlar ve hackerların ağına düşmüş oluyorlar. Çalınan Instagram hesabınızı ücretli bir şekilde kurtarıyorum. Sosyal medya platformlarında uzmanlığım var. Yaklaşık on yıldır bu işin içerisindeyim. Bu benim bir işim. Çalınan hesapları kurtarabiliyorum, kapanan hesapları açabiliyorum, hesap kapatabiliyorum ve bu saydığım işlemlerle beraber neye ihtiyacınız varsa her konuda ücretli bir şekilde yardımcı olabiliyorum. Kanalımdaki eski videoları da isterseniz inceleyebilirsiniz. Hatta yalnızca bazı referanslarımı paylaştığım videolarım da var. Kanalımdan bağımsız yine bazı referanslarımı paylaştığım hesabım da var. Bana ulaştığınızda dilerseniz o referanslarımı da inceleyebilirsiniz. Yıllardır işimi severek, işime değer vererek, kendimi sürekli geliştirerek ahlaklı, prensipli ve müşteri memnuniyeti odaklı çalışıyorum. Bana işlem aldırmak için WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Bu videomun açıklama kısmında WhatsApp iletişim bilgilerimi yazacağım. WhatsApp'tan yazarak ulaşırsanız gördüğüm an hemen size dönüş sağlıyorum. Ayrıca bana ulaşmakta herhangi bir sorun yaşarsanız bu videoya yorum yaparak sorabilirsiniz. Yorumunuzu gördüğüm an hemen yanıtlarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videolar dışında farklı içerikler üretmeyi de düşünüyorum. Bazı planlarım var. Kanalımı ve bu videomu desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir, yorum yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla kalın.